Herkese merhabalar. Eğitimde başarı derslerimizin 11.sinde beraberiz. Bu dersimizde 10. derste kaldığımız olan 12. maddeden devam ediyoruz. Asla gece çalışmamalıyız değerli gençler, sevgili çocuklar, kıymetli veliler. Gece çalışması fayda değil zarar getirir. Hem vücudumuzun dengesini bozar, hem sağlığımızı hem de uyku düzenimizi bozar. Dünyada başarıyı yakalamış olan hiçbir dahi Einstein gibi, Edison gibi gece çalışmamıştır. Gecelerimizi uykuya ve dinlenmeye ayıralım. En geç ama en geç 23'te yatmamızı öneriyorum, yatmayı öneriyorum. 13. olarak kendi kendimizin müfettişi olmalıyız. Hedeflerimizi ne kadar gerçekleştirdiğimizi kendi kendimize not vererek değerlendirmeliyiz. Bunun için bir değerlendirme bölümü oluşturmalıyız ve planımızda çalışma süremize uyup uymadığımızı kontrol etmeliyiz. Çünkü biliyoruz ki en güzel denetleme kendi kendimizi denetlemektir. Bir öğrencim bana şöyle bir soru yöneltmişti. Öğretmenim, hangi derse nasıl çalışırsam başarımı arttırırım? Ona şöyle cevap verdim. Kızım, Türkçe dersinde konuları anla. Sorulara düzgün cümlelerle cevaplar ver. Anlamak esastır. Kitap okumaya, şiir ezberlemeye önem ver. Bu senin anlama, kavrama, yorumlama ve anlatım gücünü geliştirecektir. Sosyal bilgiler dersinde olayların oluş sırasını yazarak öğren. Olaylar ve kişiler arasında ilgiler, bağlar kur. Olayların sebep ve sonuçlarını kavramaya çalış. Mutlaka atlas ve konuyla ilgili fotoğraflardan, resimlerden, videolardan yararlan. Matematik ve fen derslerinde ise kesinlikle yazarak çalış. Notlar tut. Önemli yerlerin altını çiz. Temel kavramları ve formülleri iyice anlaman gereklidir. Formülleri kullan, aklında kalıcı hale getir. Çünkü formül soyuttur. Soru çözersen somut hale gelir ve somut her zaman soyuta göre daha kolay öğrenilir. Çözümü verilen soruları incele. Tekrar tekrar çöz. Çünkü bu senin konuları daha kolay kavramanı sağlayacaktır. Soru sorulduğunda verilenler ve senden istenenleri iyi tespit et. Verilenleri nerede, nasıl kullanabileceğini ve bu soruları hangi yollardan çözebileceğini düşün. Ve bu değişik çözüm yollarını yazarak uygula. Ayrı ayrı yollardan soruları çöz, şekil çizerek çalış, şemalardan, resimlerden yararlan. Kavram haritalarına önem ver. Bu kavram haritalarını kartonlara kendin çiz, üzerinde çalış, bağlar, bağlantılar kur, ilgiler kur, birbirleriyle olan ilgilerini iyice kavra, anla.
Evet, meşhur bir düşünürün ezberlemenizi istediğim güzel bir sözü var. Başarı size gelmez, siz ona gideceksiniz. Evet, sevgili gençler, değerli çocuklar, kıymetli veliler. Şimdi buraya kadar yapacaklarımızı anlattık. Bizim asli konumuz, asıl konumuz şuydu. Bu konumuza cevap vermeye başlamıştık. Şu ana kadar planlı çalışmalıyım maddesinin, yani nasıl çalışmalıyım sorusunun cevabında planlı çalışmalıyım bahsinin alt ögelerini sizlere anlattım. Bu birinci maddeydi. Şimdi ikinci maddeden sorumuza cevap vermeye devam ediyorum. İkinci madde olarak şunları sizlerle paylaşacağım. Daima derslerime ilgili ve istekli olarak çalışmalıyım. Severek çalışmalıyım. Devamlı çalışma halinde olmalıyım. Çünkü durgun su tez kirlenir, bataklık olur. Çalışmaktan zevk almalıyım. Çok çalışkan olmalıyım. Daima akan bir su kaynağı gibi, ırmaklar gibi. Balzac'ın beğendiğim iki sözünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Bilginin efendisi olmak için çalışmanın uşağı olmak şarttır. Ve diyor ki Balzac, çalışmak mutluluktur. Eda ismindeki değerli bir öğrencim şöyle sormuştu. Öğretmenim, derslerime nasıl ilgi duyarım? İstekli olmak ne demektir? Eda'ya şu şekilde cevap verdim. Edacığım, sana tarihin derinliklerinden Sokrat ile ilgili bir küçük hikayecik ile cevap vereceğim. Sokrat, kendisinden ders almak üzere ilim yuvasına gelen genç bir delikanlıya sorar. Evladım, niçin benden ders almak istiyorsun? O genç şöyle cevap verir. Siz büyük bir ilim adamısınız. Sizden bilgiler edinmek istiyorum. Peki gerçekten benden ders almak istediğine emin misin der Sokrat. Delikanlı genç çocuk şöyle cevap verir. Evet, evet efendim. Çok mu istiyorsun? Evet, çok istiyorum. Peki gel bakalım diyor Sokrat. Onunla su dolu bir oluğun yanına gidiyor ve o gencin başına aniden baskı yaparak kafasını su dolu oluğun içine sokuyor. Çocuk çırpınmaya başlıyor, nefes alamıyor. Direniyor, direniyor. Bir aralık can havliyle nefes alıyor. Tekrar kafasını oluğun içine sokuyor Sokrat. Fakat bu sefer biraz daha fazla tutuyor. Bırakmıyor, bırakmıyor, bırakmıyor. Genç cansızlaştığı anda tekrar bırakıyor. Çocuk hızlı hızlı diye nefes alıp vermeye başlıyor. Sokrat çocuk kendine geldikten sonra soruyor. Kafanı oluğun içine batırdığımda ne istiyordun? Nefes almak istiyordum efendim. Başka? Başka bir şey istemiyordum. Ne düşünüyordun? Nefes almayı düşünüyordum. Başka ne düşünüyordun? Hiçbir şey düşünmüyordum efendim. Sadece nefes almayı düşünüyordum.
Sokrat, peki evladım. Peki evladım. Ben o meşhur bilim adamı Sokrates'im. Sen bana öğrenci olmak istediğini söylüyorsun. İşte az önce nefes almayı istediğin kadar ve nefes alma isteğinden başka hiçbir isteğinin olmadığı gibi benden ders almaya da istekli misin? Öğrenci olmaya istekli misin? İlim öğrenmeye, ilimle kendini yetiştirmeye istekli misin? Eğer bu sorulara evet diye cevap veriyorsan seni öğrenciliğime kabul ediyorum diyor Sokrat. İşte Edacığım, o gencin nefes almaya olan isteği gibi, nefes almaktan başka bir şey düşünmediği gibi sen de okumaya, ders çalışmaya istekli olmalısın. Aynen Sokrat'ın öğrencisi gibi olmalısın. Üçüncü olarak şevkimi korumalıyım. Çalışma azmimi yani şevkimi asla kırmamalıyım. Heyecanımı azaltmamalıyım. Emerson yapılırken heyecan duyulmayan işler başarılamaz derken ne güzel söyler. Yine Ron Free, keyif alarak çalışın, kendinizle savaşarak değil der. Bir eğitimde başarı dersimizin daha sonuna geldik. Bir dahaki başarı dersimizde kavuşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalınız.